X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
Tüm herkese arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle Minecraft'ta Famılycraft'ta üçüncü sezon on altıncı mı on yedinci mi ya? On... Arkadaşlar yeni bölümde beraberiz. Onu tam hatırlayamadım. on altı ya da on yedinci bölüm olması lazım. Büyük ihtimalle on altı ama on yedi olabilir. Ee, yeni bölümde beraber efendim. Ee, bu bölümde arkadaşlar neler yapacağız henüz bilmiyorum. Ee, biraz dolaşmak gideceğiz ama birkaç tane planım var. O benim kızıma sarkan adamı tabancayla vuracağım. Tabanca yapacağız bu bölümde, craft yapacağız. Ee, bir de ben karımı e, dur on altı. Ha bu arada, ha bu arada arkadaşlar hemen bir tane duyuru yapmam lazım. Arkadaşlar şu an sağ tarafta ya da sol tarafta gördüğünüz resim var ya. Onu benim bir arkadaşım çizdi. Hatta şu an kanalın profil resmi bile olabilir. Büyük ihtimal kanalın profil resmi koydum. Arkadaşlar siz de böyle çizim yaptırmak falan istiyorsanız veya da çiziminizi yap olmasını istiyorsanız arkadaşlar, e, o resme tıklayarak o, o çizimin yapılış videosunu izleyebilirsiniz zaten. E, benim çizimimin yapılış videosunu. Ve o kanala abone olup arkadaşlar orada benim, o benim bir arkadaşım yani, e, yakın bir arkadaşım. O sürekli çizim yapacak arkadaşlar. Çekilişler falan yapacak. Onun kanalı zaten gerekli bilgiyi öğreneceksinizdir. Yani o kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Benim çizimimi yaptı. Sizinkileri de yapabilir yani. O yüzden arkadaşlar o kanala abone olursanız mutlu olurum. Ee, oradan da bilgi alabilirsiniz ya da çizimlerinizi nasıl çizim yapılır oradan öğrenebilirsiniz zaten. E, kendi yaparak çizerek çiziminin videosunu attığı için oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Sağda ya da solda şu an şeyini koydum. Eğer mobil iseniz de sağ üstte karta basabilirsiniz. Evet efendim, şimdi videoya geçelim. E, bu arada ben çocuk karım öldü mü diye ona bakmak için arkadaşlar e, ıslık yaptım bir tane. Islığı nasıl yapıldığını çok basit bir şey. dört tane demir, bir tane odun koyuyorsunuz. Çağırdım ve benim diğer çocuklar da geldi. Hatta benim torun da geldi. Bakın şöyle çağırayım bir daha. Böyle geliyorlar. Bakın, aa bizim torun. Torun Silvia. Emir'in oğlu. Emir'in kızı. Ama şey yok. Bizim karı gelmiyor. Demek ki arkadaşlar bizim karımız ölmüş. Fakat e, bir tane e, rahipten de torunum dur bakayım. Vallahi arkadaşlar bir de bu köy bayağı bir şey yani tehlikeli bir köy. Çünkü ha, bir dakika ses mi geldi? Heh. Çünkü sürekli sürekli zombi geliyor bu tarafa. Demin bir tane köylüyü öldürdüler. O yüzden arkadaşlar ben bunları güvenli bir eve koymam lazım. Ee, hepsi... Ay bir dakika. Takip et bakayım. Sen de beni takip et kızım. Torunum benim. Şunların hepsi takip et. Bütün çocuklarım buraya gelmiş oldu arkadaşlar. Neyse, bunun yapacak bir şey yok. Ama bu mesela kütüphaneci Vanessa gelmedi. Bunun karısı. Olmazsa Emir'i ben götürürüm video dışında. Emir'i götürürüz. Torunumuz kalabilir belki, bilmiyorum. Ama şimdi o da yani babasıyla kalsın değil mi? Gelsin bakayım bizim çocuklar. Buraya yerleştireyim arkadaşlar. En azından burası biraz yüksek bir yer olduğu için. Yani buraya hatta üst kata yerleştireyim mi? Ama uyandıklarında aşağı inemezler değil mi? Gelin bakayım. Tamam, ev belirle. Dur, ev belirle. Ulan Emir. Heh, tamam. Torun Silvia gel bakayım. Silvia. Tamam, bu da belirledik. Takip etme, takip etme. Ulan aptal mısın kızım? E zaten senin yerin olması lazım. Dur bakayım. Ay dur. Takip et bakayım Esma beni.
Gel bakayım ha. Sen de burada kal. Tamam. Sen takip etme. Bizim kız nerede oturuyordu acaba? Kız nerede yaşıyordu? Bizim kız neredeydi? Ha. Kız gel bakayım. Senin kocan var, şeyin var yani. Sen burada yaşayacaksın. Gel bakayım. Gel bakayım. Burada arkadaşlar yeni bir kişiyle evlenmemiz gerekecek. Çünkü e, şey oldu. Bizim karımız büyük ihtimalle öldü. Bir şey oldu anlamadım. Bug'a falan mı girdi? Eştin nerede ya? Şu değil mi? Heh, gel bakayım Eştin. Takip et beni bakayım. Seni burada koy-, buraya koyacağız ama ben buraya bir kapı yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü e, şey oluyor. Bir dakika şunları da kırayım ya. Gereksiz yere kaplıyor. Gel bakayım Eştin ha. Ev belli, tamam mı? Burası senin evin. E, bir de sana bir tane kapı yapmam lazım hemen. E, bir dakika. Şimdi şu gereksizleri ben şuraya bir doldurayım şöyle. Hı. Tamam. Hatta şunları da koy. Şunu da koy. Tamam. Başka bir şey var mı? Ee, şimdi benim şunları bir alayım şöyle. Heh. Bunları ben gereksizleri falan bir doldurayım. Şimdi bu neydi? Abi yetişmiyor mu? Heh. Tamam, buradan bir benim blok almam lazım. Şunu bir alayım. Buraya koyabileceğim bir şey yok şu an. Şunu, şuna geçelim. Heh. Seni koy, seni koy. Başka da bir şey yok. Şu dog whistle'ı da alalım buraya. Bunu alalım. Şöyle dog whistle'ı buraya koyalım. Ee, burada koyacağımız başka bir şey var mı? Şu ıslığı da buraya koyalım. Tamam. Şu şekil. Tamam. Şu gereksiz şeyler. Şu bloklar. Şu da ee, değişik maden şeyleri. Şimdi ben ne yapacaktım? Ha, kapı yapacaktım bir tane. Hemen şöyle ne, nasıldı lan? Heh, I'ya basayım. Şuradan hem bir tane kapı yapalım. Şunu koyarsak çocuğumuz burada biraz daha güvende olabilir. Burayı aslında söndürmeme gerek var mı? Yok herhalde. Yani neyse tamam. Bu bölümde arkadaşlar yeni karı yapacağız. Yani yeni biriyle evleneceğiz. Ama ondan önce karımızı boşamamız lazım. Bug olduğu için karımız kayboldu. Görünmüyor yani. Bulamadım ben karıyı bizim. Acaba boşam, boşamam lazım mı? Yani boşan yapıyorduk yani. Ha bu de ben o benim benim kızıma sarkan adamı öldüreceğim değil mi? Tabanca yapmam lazım. Bu ne lan? Nasıl bir tip var senin? Ee, o M dokuz on bir şey bir şey vardı ya. Bir dakika şuna bakayım hatta. M dokuz muydu? M ha şu. M bir doksan bir. Dur bakayım. Ay yanlış kaldım. Neyse bunu atacağım şimdi. İki tane demir. Varil, varilde üç tane demir. Başka ne var? Şalter. Şalter de basit. İki demir, varil, şalter. Tamam. Ben bunu atayım hemen şöyle hatta. Heh. Sonra efendim şimdi yapalım hemen onu. Şövalye. Aferin be. Şimdiki. Benim maden şeyleri bundaydı. Alalım şuradan. Şimdi bir, iki, üç tane varil için, iki tane şey için. Bir de şalter için diğer şeyler lazım. O nerede? Ha, şundan da yapabiliriz şalteri zaten hemen. Bu öyle miydi lan? Pardon, taş bloktu değil mi o? Doğru. Şunu alayım. Hop. Ee, bloklar buradaydı. Şunu da blok alalım. Zombiler!
Heh, geberin bakayım. Şimdi buradan da taş blok almamız lazım. Bir tane tamam. Ee, bir dakika. Şimdi benim gereksiz ıvır zıvırların olduğu yer burası mıydı? Burada barutumuz var mı? Abi barutumuz yok. Barut olmadan nasıl şey yapacağız mermi? O sıkıntı, bir dakika şurada bir şey mi oluyor? Tamam. Ee, şimdiki. Gidin bakayım siz bir. Benim barut yapmam lazım ya. Barutu nasıl yapacağız bilmiyorum şimdi. Neyse şöyle koyalım. Hı, şunu alalım. Şunu koyduk. Dur seni koymadan önce şunları şey yapalım. Şunu şöyle. Bunu böyle. Seni de yaptık. Seni buraya. Bunu buraya. Şunları da buraya. Yaptık. Ama bunun arkadaşlar şey için üç tane barut gerekiyordu. üç tane mi altı tane mi? Biraz barut yapmamız lazım. Barut için de creeper lazım. Şimdi creeper arayacağız biraz. Şurada iki tane creeper resim var. Bakayım dur. Creeper okla öldürünce daha çok mu barut çıkıyordu? Öyle bir şey vardı herhalde ya. Öyle bir şey hatırlıyorum. Creeper resmi var ama bakayım şurada. Bak. Dümdüz gideceğiz hemen şurada. Aynen. Hop. Hop. Hadi. Hop. Çekil. Hop. Çıktı mı? İyi, bir tane çıktı. Ulan o kadar benim şeyim vardı. Ee, barutum var. Bunlar sabahları saldırmaması lazım. Aynen saldırmadı. O kadar benim şeyim vardı ya. Barutum vardı hep evde. Onları getirseydim keşke. Diğer creeper şeyde herhalde ya. Maden içinde falan mı ki? Aynen buradaymış. Hop. Hop. Ulan yarasayı vurduk ha. Hadi yapıyor. Senden kaç tane çıktı? Ee, bir tane mi çıktı onda? Bir dakika. Şimdi elime meşale, elim meşale nerede ha? Şöyle geleyim bakayım. Burada bir şey yok mu? Yokmuş, tamam. Ama şeye yetmedi bize ya. Barut yetmedi. Ne yapacağız? O adam benim öldürmem lazım yani. Vurmam lazım o adam benim. Onu vurmak için de bize barut lazım. Bizim kız orada takılıyor yine kendi kendine. Şu adam şu. Sen geberdin oğlum bak. Bizim Emir, Emir'i kuyuya atmış adam, görüyorsun değil mi? O adam bitti oğlum. Onun fişini çektim ben zaten. Şimdi bakalım. Ee, etrafta bakalım. Ay hapşırasım geldi yine. <coughs> Elhamdülillah. Ah. Arkadaşlar hala hastalığım geçmedi ya. Bu arada geçmiş olsun yazan arkadaşlar hepinize şimdiden çok, çok teşekkür ediyorum. Ee, çok yazan oldu. Birkaç kişiye ce-, cevap verebildim ama diğerlerinde artık o kadar yazan oldu ki veremedim. Ama hepsini okudum ya, zaten videoda da belirtmiştim. Ee, cevap yazamayabilirim. Şimdi o yüzden teşekkür ederim şimdiden yazayım. Anam şunu. Ay köpekten korktum. Vallahi bu korktum. Bu neymiş? Değişik bir tip köpek ama benim çikom var. Çikom bunu yer. Bu neymiş? Ha, şu tatlı köpeklerden. Ha bu arada arkadaşlar bizim o çocuğun ismini, Dilara ismini bulan bir tane arkadaşımız vardı. O Dilara'nın on birinci bölümde doğmuş. Onu yazan bir arkadaş vardı. Ona da teşekkür ediyorum. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor orada. Köpekler möpekler oluştu. Neyse. Onu yazan bir arkadaş vardı arkadaşlar. Onu gördüm. Onu da zaten resim çektim zaten. E, bir çocuk yaparsak onun, onun dediği ismi koyacağız. Ama abi Creeper, şunların içinde Creeper yoktur zaten. Orada Creeper şeyi koymuyorlar spawnları. Atlayayım mı şuraya bir dur bakayım.
Abi burası bayağı derin ya. Ben buradan çıkamam ki. Aha, creeper var. Allahu Ekber. Aa, iki tane hem de. Aha, süper kahraman şey değişiyor. Arkadaşlar süper kahraman şeyini kullanmayacağım. Altı, oo, tamam kesin yeter. Ama bunun şeyi neydi mermisi? Bunun mermisi neydi acaba? Dur bakayım. Bir dakika. Bunun mermisi bu mu? M dokuz on bir var mı? Yok. Dur. Bakayım. Hah şu. Pistol ammo. Bu nasıl yapılıyor? üç tane şey, altı tane demir. Tamam. Onu da yapalım hemen efendim. Hatta iki tane yapalım. Blok değil mi bu? Blok da aynen. Şimdi üç tane demir lazım. altı tane demir lazım pardon. Aa, tam yerini değiştirmişiz. Şimdi altı, on iki tane demir lazım şu an bana. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çünkü iki tane yapacağım. altı tamam yaptım. Ee, seni şöyle koyalım. Tamam. Şimdi efendim, ay sürekli B'ye basıyorum ya, elim alışmış. Şunu şu şekilde koyalım efendim. Buradan da böyle koyduk muyduk? Aslında yemek taşıyacağım şey yemek olmasın daha iyi değil mi ya? Yemek olmasın. Benim taşıyacağım şey farklı olsun, dur. Şu maden şeyini taşıyayım ben. Nereye koydum? Heh, daha koymadım değil mi? Maden şeyi bu muydu? Bakayım ben bunu taşıyayım. Aynen. Benim bunu taşımam daha mantıklı olur. Heh, şimdi şu yemekler var bunda. Şimdi efendim o adamı öldürmeye gidiyoruz. O chest sesi geldi lan. Chest açılma sesi geldi. Nereden geldi o? He şey koydum ya, he tamam, bun-, bundan geldi. De ben buradan nasıl çıkacağım? Şimdi bloklarımızı kullanmamız lazım. Bloklarımız bunda mıydı? Yes, bunda. Burada ben biraz kırtaş alayım. Tamam. Koy bunu. Abi şunu at ya. Şimdilik bunu alalım abi. Nasıl çıkacağız? Nerede çıkış? Şurada. Ay yine aldım şu gerek şeyi. Zaten kafamız, kafamızdaki daha güzel görünüyor. Heh. Çıkalım abi şuradan. Gel bakayım ki çık o. Zaten ışınlanır o. Ben buradan gelmedim ya. Ben nereden geldim? Abi geldiğim yeri kaybettim. Dur bakayım. Anam anam dur sen nesin? Bu neymiş? Aman saçma sapan bir maden. Onu biliyordum yani. Egg yumurta yapmak için bir şeye yarıyordu. Böyle bir şey yarıyor da buradan çıkış yok mu ya? Dur bakayım, burası biraz yukarı çıkıyor gibi. Toprak falan da geldi. Allah! Çıkış neredeydi? Çıkışı bulamıyoruz. Çıkışı bulamıyoruz. Şöyle elimde meşale gezeyim de. Lan bir git. Pislik. Şu adamı öldürmemiz lazım. Hemen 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 hemen. O adamı öldürüp rahat edeceğiz. Dur, buradan değilmiş o zaman. Ha buradan doğru, tamam. Sudan düşmüştük hatta. Ulan şu su yolumu kapatıyor, sinir oldum bak. Heh.
Tamam, ben buradan çıkarım şimdilik. Hop hop. Şuraya bir yere bir tane koyayım şöyle. Heh. Tamam be, oh be. Kurtulduk. Şimdi o adamı öldüreceğim. Abi yukarıda üç tane bile creeper var herhalde ha. Ya tam aşağıdaymış. Haritadan görmüştüm de onun için dedim. Bizim Chico yine ışınlanıp ışınlanıp duruyor etrafa. Ee, şöyle yapayım. Buradan da şöyle. Tamam. Buradan çıkış yok mu? Yok. Yine buradan da şöyle çıkalım. Oh be. Vallahi kurtulduk. Şimdi o adamı bulacağız. Ve öldüreceğiz. Bittin oğlum sen. Sen benim kızıma nasıl sarkarsın lan? Sen benim kızıma nasıl sarkarsın oğlum? Sen bittin oğlum. Buradan kim evlenecek? Zaten bir bu kadın var herhalde. Başka kadın göremedim ben doğru düzgün ya. Sen miydin lan o? Yok, sen değildin. Aha. Bizim oğlanla gölde kavga ediyorlar. Gel oğlum bakayım. Sen beni takip et, şu adamı gölün içinde şey göl diyorum ya. E, neydi bunu? Kuyuda öldüreceğim. Tak. Geber! Şerefsiz. Geberdi. Oh be. Vallahi rahatladım ya. Kızıma sarktıydı. Kızım. Bir daha olan, olursa böyle bir şey bana anlatıyorsun, hemen indiririz yani. Ayıpsın. Tamam mı? Şimdi efendim. Ee, artık benim o rahibi bulmam lazım. Bir tane rahip vardı. Nerede o rahip? Sen çiftçiydin, sen şeydin, fırıncıydın. O rahip şu şeyin içindeydi ama burada da yoktu. Demin geldiğimiz zaman. Ha, buradaki rahip de mi öldü? Buraya demin, yani video başlamadan önce buraya bir zombi baskını gibi bir şey oldu arkadaşlar. O zaman sıkıntı olmuş bayağı. Bak bu köydeki bu kadın çıkamıyor. Buraya sıkıştırmışlar bunu. Çık bakayım. Heh. Aslında bu kadın da güzelmiş ha. Bakayım. Oo, bu kadın da güzel. Belki bununla evleniriz. Bilmiyorum. Bu neymiş? Erkek bu. Şimdilik. Bu köyde şimdi biriyle evlenmemiz lazım. Şimdi kimle evleneceğiz? Tabii, e, evlenmeden önce herhalde karımızı boşamamız lazım ama karımızı boşayacak rahip yok. Evet. Evet, şu an bu karımızı boşayacak rahip yok. Bakıyorum. Abi rahip yok. Cidden rahip yok yani şu an. Bu oyunda karımızı boşamak için rahip gerekiyor. Bu modda. Arkadaşlar ben bir game mode'dan iki dakika rahip çıkarayım mı şuraya iki dakika? Köylü spawnlayıp da. Öyle mi yapsam? Ne yapsam ya? Bilemedim şimdi. Çünkü yapamayacağız başka bir şey. Ee, acaba şimdi bir de o gerekiyor mu acaba? Onu da bilmiyorum. Ama bir de benim altına ihtiyacım var ya. Sen mesela ben şu adamlardan hediye talep etsem bana ne hediye verecekler acaba? Mesela sen gel koçum bakayım. Özel. Ee, hükümdar hediye talep edeyim bakayım senden. Ne verdi? Et mi verdi? Allah veren vereceğin şeye sıçayım. Et yani, et güzel bir şey de yani bana şu an altın lazım. Hediye talep ediyorum. Allah'ım yarabbim blok verdi. Bu ki bayağı fakir herhalde. Şövalye miydin sen? Muhafız Jacob gel bakayım. Hediye talep ediyorum. Allah'ım obsidyen verdi ya.
Sen ne yapıyorsun koçum? Hediye talep ediyorum. Adamsın koçum be. Adamsın. Sen benim artık baş, baş adamımsın. Seni köylüm yapıyorum. Adamsın. Kaç tane? yirmi yedi tane altın verdi. Süpersin. Şimdi efendim benim ne yapmam lazım? Ee, şimdi bununla mı evleneceğiz yoksa o diğer çiftçiyle mi evlensek ki? Bilemedim. Bir de ben şurayı kapatayım ya. Buraya çıkıp çıkıp duruyorlar. İçine düşüyorlar, sinir oluyorum. Hı, şu şekilde kapatayım şurayı ben. Tamam. Ne çektim? Aa, şurada birim var lan. Ay bir şey sandım. Şu an şurada şey var ya. Şurada bir şey sandım, korktum. Yemin ediyorum vallahi billahi korktum ha. Şimdi efendim. Bir evlenmek için bir yüzük yapmayı deneyelim. Şimdi ben açlık olmuş bayağı bir. Heh. Şimdi çiftçi Silvia ile mi evlensek? Yoksa şu karıyla mı evlensek? Şu karıyla mı? Ay, ben şu benim daha çok hoşuma gitti ya. Çünkü bunu hep evlenelim. Kaç kere evlendik? Şunu evlenelim bir kere de. Bunu bu sefer de bunu evlenelim. Ee, şimdiki ne lazım? Nişan yüzüğü. Nişan yüzüğü için ee, tabii ki de elimdeki olan şeyler lazım. Neydi? Nişan yüzüğü nasıl yapıldı? Şöyle miydi la? Bir tane de elmas herhalde. Aynen. Ama nişanlanmak için önce bir senin etkileşimimizi yükseltmemiz lazım. yetmiş sekiz oldu. Öpücük atayım. doksan yedi oldu. Uuu. Bekar mısın? Evet. Seni köylü mü yapayım bakayım? Köylü yapınca bir etkileşim farklılık olmuyor. Konuşayım bakayım. doksan dört oldu. Pö. Şaka yaptım. doksan beş oldu. Et vereyim. doksan altı. doksan yedi. <laughs> Hadi. Etle bunu yüzleyeceğim. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Şimdi arkadaşlar şey, e, öpücük falan atarak düşürmek istemedim. Yani şans belli olmuyor. Ben nişan yüzüğü verdim. Aa, zaten evlisin diyor. Ama karımız yok işte. Şu şey ıslığı bir daha kullanalım arkadaşlar, olmazsa bakalım. Çünkü bunu da en boşuna yapmış olacağız ama. Ee, ıslık neredeydi? Şu gereksiz şeylerin içindeydi. Bundaydı herhalde. Aynen buradaydı. Şu Allah'ım yarabbim, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koyma. Sonra şunu at abi zaten. Seni de koyalım şimdilik. Tamam. Ee, bunu at buradan. Emir bir ev noktasına da sahip değil. Nasıl sahip değil lan? Ben seni şuraya ko- koymuştum. Manyak Emir. Gel bakayım. Emir neredesin? Demin buradaydın lan. Ya sen de burada kal bari. Zaten seni yakında götüreceğim ben. Lan niye geçersiz diyorum? Mal mısın sen? Gel şuraya. Gel şuraya Emir. Lan mal mısın Emir? Oğlum beni delirtme bak. Oğlum. Oğlum gel şuraya Emir. Takip et beni. Ulan Emir, ulan Emir. İnsanı delirtiyorsun yine. Takip etme, tamam. Şimdi arkadaşlar son bir, ama sabah akşam oldu şimdi ya. Bir uyuyalım arkadaşlar. Ee, sabahleyin olsun hayrola. Sabah ola hayrola. Ee, şimdi yatağımızı koyalım şöyle. Ay yatağımı koymadım ki ben şimdi, dur. Evet, ben hangisini çıkardım? Aa, çok sinirlendim şu an. Dur bakayım. Sen lazım değilsin. Sen misin? Sen miydin? Aynen, seni giyelim.
Seni giydik. Tamam. Seni de yatak olarak kullanacağız şimdilik. O şu envanterimin doluluğuna bakar mısın ya? Şu bir dakika, şu gereksiz şeyleri bir koyayım şöyle, hop hop, oh be. Sonra efendim sen şurada kal. Sen şuraya git. Şimdi yemekler kalsın. Bloklar dursun, tamam. Yatağa koy abi, çat yat. Oh be. Oh be. Sabah olsun, şimdilik ıslık çalacağım arkadaşlar. Ee, karımız acaba şey oldu mu diye bakacağız. Bunu da kıralım şöyle. Abi benim o... Aha, enderman var. Tamam. Bu ne? Tamam. Bunu da koyduk. Şimdi ıslık çalalım bakalım karımız gelecek mi? Abi karımız yok. Nerede bu karı? Bu kim? Meryem sen de mi geldin lan? Aa. Pınar falan. Aa, geldi karımız. Oha, hepsi geldi. Demin niye hepsi gelmemişti? Oğlum bütün herkesi çağırdık buraya. Şimdi neyse karımız duruyor en azından. Jale. Seni çok özledim karıcığım. Şimdi arkadaşlar şu bütün köyü buraya getirdim ben yanlışlıkla. Bu olayı nasıl yapacağız? Şimdi ben bunları... Anam. Ben bunları video dışında yine eski yere götürürüm. Ee, bu arada Recep abi de öldü herhalde ya. Onu da unuttuk ama. Bu bölümde hemen bir çocuk yapalım arkadaşlar. Ee, o çocuk yapacağız ama. Şimdi ben bunları nerede bir şey yapacağım? Dur bakayım. Bir tane şu evde, şu eve ıslık yapayım. Akşamları o zaman burada uyurlar. Gelin bakayım. Şimdi bir time set night çekeyim arkadaşlar. Bakayım burada uyuyacaklar mı? Onu merak ediyorum. Gerçekten çünkü yapmamız lazım. Time set night. Tamam. Şimdi hepsi burada uyuyor mu? Uyumuyor. Şimdi bunlar nerede uyuyor? Oh, bu vallahi bu olaylar beni delirtecek. Şimdi bunlar yine köye mi gitti acaba? Nereye gitti? Şöyle bir ıslık çalayım bakayım gelsinler. Hop. Bak. Bu sefer de üç tane kişi geldi. Anlamıyorum abi. Ben bu olayları anlamadım. Bu Jale nereye gidiyor? Game mode sıfır. Time set day çekeyim şimdi bir. Time set day. Değil mi? Tamam, çektim. Şimdi bir daha çağırayım herkesi. Ulan demin bizim karı geldi. Şimdi niye karı gelmiyor? Hah, geldi herhalde. Aynen. Arada bir herkes geliyor, arada bir gelmiyorlar, anlamadım. Karıcığım bak sen burada be. Sen evin gel. Sen ev, ikimizin evi olacak şurası. Ben şunu bir karıyı bir ayarlamam lazım. Zaten yakında yola çıkacağız yani. Bu eve çıkamazsın sen, salaksın. Şimdilik gel burada kalacağız tamam mı sana karıcığım? Gel bakayım. Şöyle kıralım şunu. Heh. Karıcığım burası bizim ev, tamam mı? Takip etme şimdi. Ee, şimdi time set day çekelim. Ama night çekelim. Diğer çocuklarımız gidecek, onu merak ettim. Time set night. Tamam. Karımız burada mı?
Oğlum pislik misin sen? Allah'tan bana zamanda şey vermiştin sen. Ee, neydi onun adı? Altın vermiştin. Şu an canını bağışladım ama yani bu benim hatam olduğu için de biraz bağışladım. Gel şu madenci madenciliğe yatın işte. Mis gibi uyuyun. Tamam mı? Hadi bakayım sen takip etme beni. Şimdi benim diğer çocuklar yine köyüne gitti herhalde. Aynen. Şey yapmamıza da gerek kalmadı. Ee, tekrar köye gidip onları götürmemize de gerek kalmadı. Emir, Esma'lar falan burada uyuyor. Esma sonra e, e, bizim torun. Bir de Emir, bir de Eştim burada uyuyor. Bir de karımızı da getirdik artık sonunda. Anam. Barut lazım olur. Şunları şöyle şöyle gereksiz şöyle koyalım şöyle. At şunları at. Allah kadar atla beni ya. Şimdi efendim bir tane de çocuk yapalım. Bu bölüm olmasa burada bitirelim. Ha buna! Nasıl vurdum dostum ha? Ha nasıl vurdum? Evet karımız da burada sonunda. Oh be hadi bir bebek, bebek yapalım. O Pınar diye bir kız evet. O arkadaşımızın ne yazdığına bakacağım hemen. Sonra da bu bölümü burada bitireceğiz efendim. Bilal ee, ne, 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 ne demiş bakıyoruz. Yasin Bedirhan Akşan isimli arkadaş. İlk yazan arkadaş buydu. Onu baktım ben gerçekten. Abi on birinci bölümde de o diyor. Kızın olursa Dilruba, erkek olursa Aziz. Dilruba. Evet. Kızımızın ismini Dilruba koyduk. Hiç bu ismi duymamıştım şimdiye kadar ya. Dilruba. Değişik. Ve Dilruba koyduk arkadaşlar. Siz de böyle e, benimle böyle şey yaparsanız nasıl ne, ne, ne yaparsınız bilmiyorum. Takip ederseniz böyle ilk yarışma, arada böyle bir yarışma yapıyorum yani hangi bölümde bu falan diye. Eğer bilirseniz sizin istediğiniz ismi de yapabiliriz arkadaşlar. Ee, yaklaşık yirmi dakika olmuştur herhalde değil mi? Ben video kaç dakika olmuş arkadaşlar ona bakıp geliyorum. Bu arada çikolata olmasa ne yapacağız ya? Can yoldaşımız bak hiç bizi bırakmıyor. Ben video, video kaç dakika oldu ona bakıp geliyorum efendim. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geldim ve e, yaklaşık yirmi üç dakika olmuş. Ben bunun birkaç tane kesersem yirmi dakika falan olsa diyelim. Anam dur niye donuyor? Heh. yirmi dakika falan oldu diyelim. E, bu bölüm burada bitiyoruz arkadaşlar. yirmi dakikalık bir bölüm oldu. İki bölümde otuz, otuz altı dakikalık atıyorum. yirmi sekiz yirmi yedi dakikalık falan atıyorum. E, bu bölümde arkadaşlar yirmi dakikalık olsun. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim. Yine yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyorum. Büyük ihtimal bir sonraki bölümde artık yeni yola çıkacağız. E, Esma'yı belki alırız, balık tuttururuz ona. <laughs> O balık tutması ne yapacaktık biz ya bir zaman. Bir zamanlar çok fakirdik ve Esma'nın balıklarıyla beslenirdik. Neyse efendim. Bir, son, bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Bay bay. Esen kalın. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.